Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Akrep Burcu için ve yükselen Akrep Burcu yükselen Akrepler için 8-15 Mayıs haftası ilgili bir açılım yapacağız. Tarot açılımı. Bakalım bu hafta Akrep Burcu için neler bekliyor. Evet, pazartesinden başlıyoruz. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Evet. Evet Akrep Burcu, pazartesi seni neler bekliyor? Pazartesi kartlarımız diyor ki evet, hoş bir gün, olumlu bir, pozitif bir gün. Anılar dolu bir gün. Belki geçmişinizi hatırlayacaksınız. Belki bir eski arkadaşlarla, eski dostluğuyla bir karşılaşabilirsiniz. Ya çok uzun zamandır görüşmediğiniz birini, iletişim kurmadığınız, kuramadığınız biriyle bir karşılaşma ihtimali var. Ya da bazıları için bir arkadaşlarda, tanıdıklarınızla güzel bir sohbet yapacaksınız, görüşmeler ve anıları hatırlatacaksınız, geçmişinizi hatırlatacaksınız. Genelinde bugün sizin için olumlu ve hoş ve pozitif bir gün geçecek. Bazıları için geçmişinizde yapamadığınız işi tekrar bunu geçmişinize planlarınız varsa onu gerçekleştirmede tekrar bu planlarınızı hayata geçirebilirsiniz. Geçirebilmek için bir şansınız olacak. Ya da bazıları bir şey unutursanız tekrar bunun bulunmasını bulabilirsiniz. Ya da bir şey yapmayı unutursunuz, bunu hatırlatacaksınız. Genelinde bu kart geçmişimizle ilgili konuşur. Artık geçmişinizde anılar olabilir, gerçek bir buluşmalar olabilir. Ama genelinde ne olursa olsun bu kart size pozitif enerji veriyor. Salı günü Akrep Burcu için yoğun bir gün görünüyor. Bazıları için sadece işe gidiyorlar ve yoğun bir sürü birikmiş işinizi bitirmeniz gerekebilir. Evet, bir işini yetiştiremezseniz endişelenmeyin diyor. Ama mutlaka elinize gelenleri yapın. Çünkü geleceğinizle ilgili güzel günler bekliyor diyor. Geleceğinizde bu işinizle alakalı güzel sonuçlar alacaksınız. Güzel, güzel bir ödülü olacak karşılığı. Mutlaka yapacağınız işin karşılıklı olacak. Bazıları için sadece bir ev alakalı tadilat olabilir. Bir tamir işleriniz olabilir. Onları halledeceksiniz ve bugün diyor ne yaparsınız yapın, her şey güvenle çözülecek. Her şey istediğiniz gibi çözülecek ve her şey, işinizi becerebileceksiniz. Çünkü görüyorum sizin şu salı günü üzerinizde sanki yeteneğinizi en üst seviye olacak ve her şeyi sanki becerebileceksiniz.
Ya bazı böyle beceriniz yoksa, tamirci işlerine uğraşmıyorsanız belki o gün sizin eve bir tamirci gelebilir. Ya da bir arabanız bir sıkıntı varsa onu tamirciye götürebilirsiniz. Geldik çarşamba günü. Çarşamba günü çok güzel bir olumlu, ılımlı, sakin bir gün. Belki güzel bir sohbet, birinde bir sohbet yapabilirsiniz. Güzel buluşmalar. Genelinde gün sakin ve ılımlı geçecek sizin için. Evet, bugün görüyorum sizin etrafınızda enerjinizi yüksek bir pozitif enerjiniz olacak. Ve bu enerji sadece değil, bu enerji iletişim kurduğunuz insanlarda da etkilenecek. Güzel enerji yayıyorsunuz. Daha doğrusu bu böyle söyleyeyim. Ve o gün bir ilişkinizde sorununuz varsa mutlaka o gün bu sorunlarınızı çözmeye çalışın. Çünkü diyorum o gün bu güzel enerjiniz sadece size değil başkaları insanlar, iletişim kurduğunuz insanlara da etkileyecek ve olumlu etkileyecek ve insanlar o gün bir şey istiyorsunuz mutlaka size insanlar reddet etmeyecek çünkü size dinleyecek. Bazıları için belki bir konuşma yapacaksınız, bir sorunlarınızla ilgili bir tavsiye, bir nasihat vereceksiniz. Hep de bu konuşmalar size mutlu edecek ve başka insanlara da mutlu edeceksiniz. Rahatlatacaksınız. Siz ya da böyle bir insanlara sohbet içine girebilirsiniz. Böyle bir insanlara konuşmalar dinleyebilirsiniz. Hep bu insan size rahat, kendini rahatlatacak hem de o insandan gelen enerji size olumlu etki yaratacak. Belki bir sohbete katılabilirsiniz, bildiğiniz sohbetlere. Genelinde enerjiniz üstünde olumlu enerji hem de size rahatlatacak hem de iletişim kurduğunuz insanlara rahatlatacak. Geldik Perşembe günü. Perşembe günü dikkat dikkat arkadaşlar. Akrep burçları Perşembelere günü dikkat edin. Bu kart ne diyor bize? Kayıp, dolandırıcı, hırsızlık. O gün önemli bir şey kaybolabilir, çalabilir. O gün mutlaka belgelerinizi, paranızı, anahtarlarınızı kontrol edin ve güvenle tutun. O gün mutlaka insanlara güvenmeyin. Belki bir şey imzalamanız, bak bu sadece bugün olabilir. Bak bu hafta ilgili de dikkat edin. Belki gün karışabilir çünkü Bu hafta da böyle dikkat edin. Bu hafta bir gereken belgelerini imzalamak varsa, bir şey imzalamanız gerekebilirse mutlaka bu belgeyi çok iyi kontrol etmeniz lazım. Çünkü içinde tuzak olabilir. Bu kart açık diyor, tuzak var diyor. Birileri size bir yalan söyleyebilir. Bir şey iftira atabilir sizin hakkında. Mutlaka insanlara o gün güvenmelisiniz. Çünkü bir şey size söylüyorlarsa o gün bu bilin ki bu içinde bir şey var, bir tuzak var, bir yalan olabilir ya da bu kişi bir şey söylüyorsa kendini çıkarlar için söylüyor. Sizden faydalanmak çalışacaklar. Ya da nasıl diyeyim? Mesela paranızı, anahtarlarınızı mutlaka bir güvenli yere koyun. Çünkü kaybolabilir. Bunu illa olacak değil mi? Yüksek bir riski var. Bunu Akrep Burcu böyle şeyler olması için bu hafta yüksek riski var. Onun için kartımız diyor ki dikkat edin diyor. Böyle olmaması için mutlaka önleminizi alın. Dolandırıcılara karşı, hırsızlara karşı, bir şey kaybolması için karşı o gün dikkatiniz en üstünde olmanız lazım. Çünkü o gün bir şey duyacaksınız. Bilin o altında bir şey gerçeklik olmayan şey var. Bir şey imzalayacaksınız, ona dikkat edin. İçinde tuzak olabilir. Evet, çünkü kart diyor ki evet, bunu dikkat etmezseniz, bakar mısınız kart nasıl geldi? Buna dikkat etmezseniz diyor, bak bunu benim biraz önce söylediklerim şeylere dikkat etmezseniz ertesi gün kendinize çok fazla sıkılmış ve kısıtlamış, çaresiz görüneceksiniz. Bu ne demek diyor bu kart. Kendinize diyor çok kısıtlamış görünebileceksiniz diyor. Belki bir yasağa karşı bir şey ters gidebilir. Kendinize bir şey çaresiz hissedebilirsiniz. Bir yolu bulamazsınız bir konuda. Onun için bir gün önceki söylediğim şeylere dikkat etmeniz lazım. Dikkat etmezseniz size birileri tuzak çekebilir. Ve bu böyle bir duruma karşı karşı kalırsınız. Mutlaka bir bu korkuları üzerinizde gelmeniz lazım. Bir şey yapmanız lazım. Kendinize bu durumunuzu nasıl kurtulmanız, bir yol aramanız mutlaka lazım. Asla kadere boyu eğmeyin. Ve Ay, unuttum. Belki bazıları sadece böyle bir şey olmayabilir. Belki size bir kompleksleriniz varsa, bir kompleksleriniz, korkularınız varsa, kendinizi o duyguları, kompleks duygunuz en üstte çıkabilir. Ve öyle bir şey varsa kartlarımız diyor ki mutlaka bunlardan, bu korkulardan, bu komplekslerden mutlaka çıkmalısınız ve üstüne gelmelisiniz ve bu komplekse, bu korkularınıza çıkması için her şey elinizde gelmeniz, her şey yapmanız lazım. Ve buna karşı savaşmalısınız. Ve o zaman sizin bu dünyada insanlar arasında daha, daha kolay yaşayabileceksiniz. Bu şeylerden kompleksleriniz varsa mutlaka bunlardan savaşmalısınız ve aşmamalısınız. Ve bu dünyada yaşamanız daha kolay olacak. Evet, cumartesi günü güzel bir günü, hoş dolu bir sürprizler dolu bir gün olacak. Bazıları için bak duygusal bir gün, duygusal görüşmeler, duygusal buluşmalar, belki sevgilinize. Bekarsanız o gün bir ikinci yarıyla tanışma ihtimaliniz var. Belki bir aktiviteye katılacaksınız ve ikinci yarıyla tanışacaksınız. Bazıları için evet hoş sohbetler, hoş buluşmalar mutlaka bugün genelinde çok iyi geçecek. Ya da birinde hediye alacaksınız ya da birine hediye vereceksiniz. Ve pazar günü geldik. Pazar günü evet bir aile toplantıları görünüyor. Bir aile toplantıları, bir para konuları konuşuluyor. Belki miras konularınız varsa aile toplandı, miras konuşuluyor. Ya da evdeniz finansal sorunlarınız varsa bu finansal sorunlar konuşuluyor. Bir yerinde desteğiniz varsa bir dakika. Bir kişi o gün bir de zengin biriyle görüşme ihtimaliniz var. Bir etkili kişiyle görüşme ihtimali var. Yardımınız, desteğiniz varsa, ihtiyacınız varsa o kişide yardım isteyin. Ve mutlaka bu kişiyi size reddetmeyecek. Size yardım ve arzularınız, ihtiyacınızı bu kişi verecek, size yardım edecek. Ayrıca bakar mısınız nasıl bu kart görüyorsunuz, bu kart nasıl çıktı? Bir konuda kendinize çaresiz hissedeceksiniz. Böyle bir konu çıkarsa, bak çıkma ihtimali var, riski var. İnşallah olmaz ama kartlarımız böyle söylüyor. Kartları yorumluyorum. Böyle bir konuda çıkma ihtimaliniz varsa bilin ki kendinize çaresiz hissetmeyin ve Bakar mısın? Yardım geliyor size. Yeter ki yardım isteyin ve sevgiliniz de olabilir, eşiniz olabilir, aileniz olabilir. Maddi bak bir bu sıkıntınız para konusunda aile bakar mısın? Bu kişi size seven kişi size yardım verecek, size yardım edecek arkadaşlar. Mutlaka yardım isteyin. Sıkıntınız varsa o kişiyle paylaşın. Çünkü bak bu kart bakar mısın? Size doğru geliyor. Bu prens elinde kupa aldı, size doğru geliyor arkadaşlar. Size sıkıntıyla üzerine geliyor. Size yardım. Arkanızda, o kişinin arkasında da para var. Bu kişiye size maddi destek verecek, size sıkıntılardan kurtulacak. Bu ailenizde birine olabilir, yakın kişilerde bu yakın kişiler bu burada bahsediyor. Size seven bir kişiler. Bu da bu desteğinizi ya sıkıntılarınızda kurtaracak. Sadece kendinize kapatmayın etrafınızda. Yardımınız ihtiyacınız varsa mutlaka yardımınızı isteyin. Ve Perşembe günü ve bu hafta genelinde bu hafta dolandırıcılara her şey insanlara güvenmeyin. Bu daha doğrusu böyle söyleyeyim. Bu hafta biraz insanlara güvenmemeniz lazım. Arkadaş, aile de bahsetmiyorum. Belki yakın arkadaşlar olabilir, meslektaşlarınız olabilir. Uzakta yabancılar da olabilir. Sinsi kişiler de uzak durun diyor. Sinsiler. Aslında dost gibi görünen ama aslında düşmanlar. Şimdi melek kartlarımız Akrep Burcu neler söyleyecek? Çok uzattım. Kanatları açarak uç diyor. Kabiliyetinin farkına var diyor. Yapabileceklerinin farkına var diyor. Bağımsızlık ve yaratıcılığını savun diyor. Etrafınızdaki insanlara zaman ayırın diyor. Duyarlı bir yaklaşım takip et. Zorluklarla kibarca ve anlayışla uğraş diyor. Bir kutlama var diyor bu hafta sizin için. Evet dediğim gibi buluşma, belki sevgilinizle bir şey kutlayacaksınız. Doğum günü olabilir. Ya da bir çocuk doğumu olabilir. Ailenizde içinde bir kutlama olabilir. Belki nişan olabilir. Ya da düğün olabilir arkadaşlar. Bak bu kart ayrıca düğün, nişan olabilir. Ben maddiyat olarak yorumladım ama bu kart diyor ki bir kutlama var. Belki Akrep Burcu ailenizde bu hafta sonu bir düğün görünüyor. Bir düğüne gideceksiniz. Bir eğlenceye katılacaksınız. Evet Akrep Burcu falımıza sona erdi. Hoşça kalın ve bu haftaya dikkat edin.